Türkiye'nin ilk ve tek çocuk sinema okulu sizlerle. 4 senedir aralıksız olarak eğitimlere devam eden bu muhteşem okul, 7-14 yaş arasındaki çocukların sinemanın büyülü dünyasını daha yakından tanımasını sağlamaktadır. Yaratıcılığın beyaz perdeye yansıdığı bu eğitim, çocukların hayal dünyasını görsele çevirerek onlara mutlu bir gelecek sunmaktadır. Yönetmenlikten senaryoya, oyunculuktan afiş tasarımına, drone eğitiminden YouTube eğitimine, dublaj eğitiminden kamera ve montaj eğitimine uzanan bu yolculukta sizler de bizimle olmak ister misiniz? Teknolojinin her an ilerlediği dünyamızda kendi YouTube kanalını açacağın ve yaratıcı içerikler üretebileceğin eğitimlere var mısın? Haydi sen de bize katıl ve geleceği çekmeye hazırlan.